Tüp bebek başarısız olan olgularda hep bir arayış oluyor. Gerek hastalar nezdinde, gerekse de hekimler nezdinde bir baskı hissederek de acaba farklı bir şey yaparsak ben gebe kalabilir miyim diye. Biz bunların hepsine genel olarak ampirik tedavi seçenekleri diyoruz. Bu şekilde deneysel tedavi seçeneklerine örnek vermek gerekirse yumurtalığın içerisine P R P enjeksiyonu, yumurta sayısını kalitesini arttırmak amacıyla menide sperm olmayan olgularda ve testisten biyopsiyle olgun sperm elde edilemeyen olgularda yuvarlak sperm, Rosi denilen bir isim veriliyor bu metoda. Yine rahim içerisinde ince olan olgularda rahim içinin fonksiyonu iyileştirilmesi için P R P uygulaması gibi bağışıklık sistemi ile ilgili bağışıklığı engelleyici steroid kullanımı vesaire gibi ampirik tedavi seçeneklerinin çoğunun işe yaramadığı gösterilmiş olup bu metodlara başvurulmuş olması hastalar açısından hem ümit kaybına hem para kaybına hem de bazı olgularda yumurtalık içerisinde P R P enjeksiyonu sonrasında yumurtalık apsesi geliştirip hayati tehlike yaşayan çiftler de hastalarımız oldu. Dolayısıyla bu tür ampirik tedavi seçeneklerinden, kanıta dayalı olmayan tedavi seçeneklerinden acaba olur mu umuduyla olsa dahi uzak durmalarını ben hastalarıma tavsiye ediyorum.